Sana son sözlerimi sura üflenme zamanına bıraktım. Şimdilerde sana ne söylesem, ne konuşsam inan kendimi yormuş oluyorum. Çünkü yine anlamayacak, yine hak vermeyeceksin. Ama şuna inan ki kimin haklı, kimin haksız olduğu davasında değilim. Biz onca savaşlar vermişken, onca emek sarf etmişken, buruşturup bir kağıt parçası gibi sevgimizi çöpe atman, işte en çok da bu dokundu bana. Hem de sadece seni sevmem yetmemiş gibi. İnan bana herkesin sevdiği için bir hayali vardır. Ben en çok da o hayallerimizi yarım bırakmana kırıldım. En kötüsü de bu ya. Çok yıprandım. Hem de seni deli gibi yaşamak isterken. Oysa çok yorgun ve yıpranmış yollardan gelmiştim sana. Herkesi silip bir tek Rabbe ve bir tek sana güvenmiştim. Tam yüreğim yüreğinin kuytusunda inzivaya çekilmişken ve sadece seni yaşarken sen bize yakışmayan bir son getirdin. Sadece senden bir çıkar beklemeden sevmekti benimkisi. Ve bir tek şeyi unuttum. Ben seni severken kendimi unutmuşum. Onur Kataroğlu.